Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ozan Aydın. Bugün sizlere köpeklerde çiğ beslenme yani barfı anlatacağım. Öncelikle size şu konuyu bir açıklık getirelim. Yaşadığımız süreci malum herkes biliyor. Bu dönemde sokağa çıkma yasağı var. Bu yasak her ne kadar bizi etkilemese de kamerayı çekecek arkadaşım yani kardeşim dışarıya çıkamadığı için videomuzu bu dönemlerde ev içerisinde çekmek zorunda kalıyoruz. Bundan sonraki şartlar düzeldikten sonra çiftliğimize gidip dış ortamlarda da video çekeceğiz. Fabrikada bulunan kuluçka üretim yerimiz var yani. Üretim yeri derken çok şaşalı bir şey değil. Amatörce yaptığımız bir kuluçkahanemiz var. Orayı da çekeceğiz. Daha önceki videolara giderek zaten hem çiftliğimizden görüntüler hem de kuluçka makinesinden görüntüler görebiliriz. Geçen gün bir ziyarete gittim. Ligorin koymuştuk yumurtalarını. Geçen Perşembe günü onlar çıkmış. Onların da bu kısa videosunu şimdi koyuyorum. Onları da bir görürsünüz. Daha ilerleyen zamanlarda onların daha detaylı videolarını çekeceğiz. Şimdi videoyu izleyelim. Bu videoda görmüş olduğunuz ligorinler gibi yeni bir dönemimiz daha olacak. İşte döllü yumurtalarımız geliyor. Onları da koyacağız. Ondan sonra da işte onların koyum sürecini, işte kuluçka makinesinin ayarlanmasını, işte nemli, sıcaklıkta onları. Daha sonra bunların döllü yumurtaların, dolu yumurtaların işte nasıl tayin ettiğimizi, 18. günde nasıl baktığımızı ve sonra çıkımlarını da beraber güzel bir video yapıp sizlere sunmayı düşünüyoruz. Şimdi biz bugünkü konumuza geçelim. Bugün konumuz dediğimiz gibi köpeklerde çiğ beslenme yani barf. Köpeklerde çiğ beslenme, köpeklerin biyolojik olarak sindirebilecekleri tamamen fizyolojisine uygun bir şekilde beslenme türü. Yani aslında herkesin de bildiği gibi köpekler kurtlardan gelme. Köpeklerle kurtların sindirim sistemi tamamen aynı. Bu yüzden kurtlar günümüzde de öncesinde de çiğ beslendiği için aslında köpeklerin de fizyolojisine uygun olan çiğ beslenmedir. O yüzden köpeklerimize en iyi öngördüğümüz beslenme stili çiğ beslenme. Barf'ta genel olarak bahsettiğimiz et türleri var. Bu et türleri lop et diye bahsettiğimiz kas eti, sakatatlar ve köpeklerin yiyebileceği ve sindirebileceği boyuttaki kemikler, daha sonrası bazı sebze ve meyveler. Biz de bunları kullanıyoruz. Kendi köpeklerimizi hazırlarken de bu şekilde kullanıyoruz. Ama burada bizim dikkat ettiğimiz bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi çeşitlilik. Köpeklerimize sürekli farklı farklı proteinlerin yararlanabileceği farklı farklı kaynaklar veriyoruz. Hani insanlarda bazen şu düşünce olabiliyor, işte benim köpeğim çok iyi beslensin, o yüzden ben sürekli kırmızı etle besleyeyim. Ama bu değil. Köpek tavuktan da alacağı farklı vitamin ve mineraller var. Balıktan da alabileceği farklı vitamin ve mineraller var. O yüzden biz köpeklerimize Menü hazırlarken ne kadar bol bir çeşitlilik sunabilirsek köpeklerimizin bundan faydalanması o kadar iyi olacaktır. Yani şu şekilde olmasın. Verdiğimiz öğünlerde de gene köpeğin kilogramına, köpeğin ayına ve yaşına göre değişen yüzdelik dilimleri var. Atıyorum %2 ve %3 vücut ağırlığında bir beslenme programı hazırlıyoruz. Onda da koyduğumuz işte tavuk, balık, sebzeler, meyveler, kemik miktarı. Bunlar bir öğününü oluşturacak. Akşam da gene bu çeşitlilik içerisinde bir öğün vereceğiz. Bu şekilde olmayacak. Ben bu köpeğe sabah ciğer veriyorum, akşam kemik veriyorum. Bunu yapmayacağız. Çünkü köpekte bu çeşitliliği sağlayıp bir öğünde bunu almasını sağlayacağız. Bu şekilde beslenme stili yanlış. Niye yanlış? Sizin bir öğününü doldurmak için verdiğiniz atıyorum ciğer miktarı normalde o köpeğin alması gereken bir ciğer miktarı değil. O yüzden ne yapıyoruz? Tamamen çeşitliliği sağlıyoruz köpeğimize. Köpekler doğada da yediği gibi çeşitli sebze meyveler de yiyor. Otlar da yiyor. Bu yüzden köpeklerimizin menüsüne bunları da koyuyoruz. Ki köpeğimiz gerçekten doğadaki gibi bunu alsın. Ve inanın insanı en çok mutlu eden şeylerden bir tanesi de köpeğin onu zevkle yediğini görmek. Yani köpek onu yerken gerçekten iştahla yiyor. Biz de kendi üretimimiz olan yavrulardan 3 tanesini sütten kesilir kesilmez barfla besledik. Yani bunu sahiplendirdiğimiz ailelerle konuşarak. Zaten bir tanesi kendime ayırdığım Lord, bir tanesi Tuncer abinin Thor, bir tanesi avukat bir bayana verdiğimiz Pera'ydı. Bunlarla ilgili o dönemde telefonlar değiştiği için çektiğim videoları bulamadım ama bir tane video buldum. Onu da buraya koyuyorum. Şimdi onu izleyelim. Ondan sonra devam edelim. Bu videoda izlediğimiz köpeğimiz Pera. Pera'nın yemeğini ne kadar iştahlı yediğini görebiliyoruz. Yeni sütten kesildikten sonra direkt barfa geçmiştik. Ve köpeğin doğal yapısı olduğu için köpekte hiçbir değişik bir reaksiyonla karşılaşmadık. Küba'yı biz bir dönem barfla değil kuru mamayla besledik. Ondan sonra barfa geçiş sağladık. Bu dönemde merak ettiğimiz bir şey vardı. Köpek acaba bunu isteyerek mi yiyor diye. O yüzden bir kaba kuru mama, bir kaba barf koymuştuk. Ve Küba'yı bıraktığımızda ilk hangisine gideceğini merak ediyorduk. Şimdi Küba'nın mama ve çiğ eti seçimindeki videoyu izleyeceğiz.
Ve gerçekten isteyerek barfa gittiğini gördük. Ve bu bizi mutlu etti. Bu geçişlerde de önemli olan, dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi de dediğimiz gibi çeşitlilik. Ama ilk başlarken genellikle tavukla başlanır ve diğer çeşitler yavaş yavaş menüye eklenir. Bu yavaş yavaş menüye eklemesindeki neden de bir, vücudunun alışması, iki, köpeğin bunlardan hangisine reaksiyon göstereceğidir. Çünkü bir atıyorum bir hamsi eklendi menüsüne veya bir istavrit eklendi veya atıyorum kırmızı et eklendi. Köpeğin bunlara olan bir alerjisi, bir reaksiyonu olduğu zaman en azından ayırt etmek için yavaş yavaş eklenmesi, yani kademeli gidilmesi her zaman daha iyi. O yüzden şu an sosyal medyada da çok görüyoruz. Hazır barf satan firmalar var. Bu firmaların içeriklerini güven sağladıktan sonra bunları tedarik etmenizi tavsiye ederim. Ve bu ürünlerde daha çok kıyma olarak satılan porsiyonlarında genellikle kırmızı et diye tabir ettikleri hayvanların, ineklerin meme dediğimiz bölgesindeki etlerle yaptıkları şeyler. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Parça şeklinde tedarik edebiliyorsak o şekilde tedarik etmek en mantıklısı. Bir diğeri de gene dışarıda görüyoruz veya hasta sahiplerinin söylediği, ben köpeğime işte mama ile beraber et veriyorum, mama ile beraber tavuk veriyorum, ben iyi bakmaya çalışıyorum gibi söylemler var. Bu söylemler aslında yanlış. Neden yanlış? Köpek ya sadece mamayla ya da sadece çiğ etle beslenmek zorunda. Çünkü bünye bir tanesine alışıyor. Mamayla beslendiği zaman mamanın midede sindirilebilme pH'i farklı ve mide sürekli kendini ona göre ayarlıyor. Bu 5-6 seviyelerinde çiğ beslenmeyle, yani sadece etle beslendiği zaman midenin asitlik derecesi artıyor. 2-3 o derecelere düşüyor pH derecesi. Ve bu sefer midenin pH derecesi düştüğü için ikisini de birlikte verdiğimiz zaman pH, et için olan pH normal mama için olan pH'tan daha alt seviyede olduğu için midede kronik gastrit veya ülserlere sebep olabiliyoruz. Biz köpeğimizi iyi beslemeye çalışırken aslında köpeğimizi hasta ediyoruz veya kedimizi. O yüzden dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi de odur. Köpeklerde veya kedilerde barf beslendiği zaman ne gibi bize artıları olacak? Bunu inanın direkt gözle görebileceksiniz. Çünkü köpeğin ilk başta bir tüy yapısı değişecek ve tüy yapısı parlayacak. Tüy dökülmeleri azalacak. Köpekteki o vücudundaki fitleşmeyi göreceksiniz. Çünkü Köpek kuru mamayla beslendiği zaman vücudu bir yağ kaplıyor. Vücut bir ödem topluyor ve bu ödem köpeklerde çiğ beslenmeye geçtikten sonra vücudun fitleştiğini görüyorsunuz. Yani köpek gerçekten bir kastan oluştuğunu görebiliyorsunuz. Bu da sizin köpeğinizin daha sağlıklı bir süreç yaşamasına neden oluyor ve bu bizim istediğimiz çok güzel şeylerden bir tanesi. Mamayla beslendiği zaman, hatta aşırı mamayla obeziteyle bile karşılaşabiliyoruz. Diğer maddelerden bir tanesi köpeğimizin dişleri beyazlıyor. Sürekli kemik yediği için, kemikle temas halinde olduğu için dişlerde beyazlamalar görüyoruz ve ağız kokuları ortadan kalkıyor. Bir diğeri evde bakılan köpeklerdeki en büyük sorunlardan bir tanesi olan dışkılama. Normal köpeğimizi barfla beslediğimiz zaman, yani biz de bunu çok yaşadık. Normal süreçte kuru mamayla beslendiği zaman günde 2 veya 3 kere dışarı çıkartıyorduk ve dışkının boyutu gerçekten büyüktü. Hani o zaman bize büyük gelmiyordu ama barfa geçtikten sonra ne kadar büyük olduğunu anladık. Köpeğimizi dışarı çıkartıyoruz ve inanın gün içerisinde sadece bir parmak boyutunda bir dışkı görüyoruz. Ve bu köpeğin aslında bu köpeğin size şunu demek istiyor köpek. Ben yediğim ürünleri vücudumda sindirebiliyorum. Benim atmam gereken bir şey yok. O yüzden dışkının az ve sayısının azaldığını görüyoruz. Bu da köpeğin işte dediğimiz gibi bunlardan yararlandığını görüyoruz. Arkadaşlar barfla ilgili genel bilgilerimiz bu kadardı. Bu konuyla alakalı sorularınız varsa aşağıda yorumlarda sorabilirsiniz. Veya üzerinde konuşmamızı istediğiniz, yani bu süreçte, içinde bulunduğumuz süreçte ev videoları birkaç tane daha gelecektir. Bu ev videolarında hangi konuları konuşmak istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.